Dört kitaptan başlayalım Elif'e. Bir isim yazılmış puldan ziyade, İbrişim saçında eğmeli zülüf, sırmalar karışmış telden ziyade. Eğdirme kaşını, bakmam yüzüne, ben gibi ataşlar düşsün özüne. Yemesem, içmesem, baksam yüzüne, şekerden, kaymaktan, baldan ziyade. Kaşların göz ile eğiliyor cengi, söyleşir yavrular, koç yiğit dengi. Çiçekte, meyvede yoktur menendi, laleden kırmızı, gülden ziyade. Aşık da aşığı zor ile yıkmaz, ölse de aşığın hiç sırrı çıkmaz. Benim gönlüm olur olmaza akmaz, akıttım gönlümü selden ziyade. Karacaoğlan der ki yurdun tazele, gönül bir çift şahin konmuş gazele. Çirkin bana kurban, ben de güzele, can sever güzeli maldan ziyade.